Boyasız doğal halde bir röfle.
Aynen öyle.
Aynı sarışınlıktan devam galiba değil mi? İnci sarılarından bol bol yoğun yoğun.
Evet, bol bol bol, evet, bol bol. Geçen sefer yaptığımız şeydi galiba, hmm, inci mi oluyor o? Evet, yani o beyaza yakın bir sarı. Ben onu seviyorum.
Tamam.
Şey değil, sıcak değil yani.
Oradan temiz. Tamam, anlaştık.
Soğuk. Yine,
Kısaltacağız mı?
yine çok değil.
Çok değil. Hazır sarılarım yenilenecekken diyorsun uzun kullanayım, öyle mi?
Yani aslında evet, evet. Aslında kısa da istiyorum ama biraz daha uzun kullanayım ya hazır uzamışken.
Ya şöyle, biz zaten normalde kısa kullanıyoruz genel olarak.
Sizin fikriniz.
Saçınız hazır uzamışken birazcık katlandıralım hareketlerini, önlerine birazcık kat hareketi yapalım.
Tamam.
Eğer istersek iki ay sonra da kısasına geçeriz.
Keseriz. Aynen öyle.
Aslında ne yaptık? Bir tek dip röflesi yaptık. Üstlere birazcık temizleme, bir cila yaptık. Bir de uçlarından kesim yaptık.
Muhteşem.
Bu kadar.
Daha ne olsun?
Ama yani işte bu kadar mı fark eder?
Keşke girerkenki yürüyüşümü çekseydiniz. Şimdi şey olacak.
Ha, evet, bu bundan sonra şey alalım.
<laughs> Özgüven. Değil mi?
İşte saçların bize kattığı özgüven, yani hava, yürüyüşümüze, oturuşumuza, kalkışımıza, giyinmemize, bundan sonraki makyaja, takılara, küpelere keyifli, sağlıklı günlerde kullanınız efendim.
Bence de yani. Kattığı hava aynen öyle. Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Her zaman gibi çok güzel taşıdınız diyelim.
Ellerinize sağlık. Her zamanki gibi harika yaptınız siz de.
Arkasını da göstereyim.
Teşekkür ederim.